Eğer beni ilk defa görüyorsan ve kanalımı ilk kez keşfetmişsen bin abone olmamda bana destek olmak için kanala abone olmayı unutma. Selam millet, yeni bir ürün inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün kadrajımı ve açımı biraz değiştirdim. Çünkü ayakta olmamı gerektirecek bir ürün inceleyeceğiz hep birlikte. Geçen kış ilk defa bir mutfak ürünü incelemiştim ve bu da kanalımda minik ev aletleri kategorisine falan giriyordu. Minik değil de küçük ev aletleri diyeyim ben ona. Sonra bu seriyi biraz daha genişletmek istedim. Evde kullanabileceğimiz uygun fiyatlı ve performansı son derece iyi olan ürünleri deneyeceğim. Zaten serinin ilk videosunu bir Türk malı Air Fryer'la yapmıştık. Bugün de hep birlikte uygun fiyatlı mini bir ütü inceleyeceğiz. Kendisi Kiwi markasına ait. Bunun daha önce çıkmış eski bir modeli de var. Ama bu ona göre bir tık daha ufak. Damlatma yapıyor mu yapmıyor mu ona bakacağız. Teknik özelliklerini anlatacağım. Ve evimde zar zor bulduğum iki üç tane gömleği hep birlikte ütüleyeceğiz. Bakalım bir ütü kadar performans gösterebilecek mi? Video uzun olabilir, kısa olabilir, bilmiyorum. Hızlıca ürünü kutusundan çıkartalım. Daha sonrasında da ileriki aylarda gideceğim düğünlere hazırlık yapmak adına gömleklerimi ütüleyelim. Ama öncesinde bir kutumuzun sağına soluna bakalım. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı dillerde mini ütümüzün kullanım alanlarını yazmışlar. Bu tarafında da mini ütümüzün bir görseli ve yine nasıl kullanıldığı ve teknik detaylarını yazmışlar. Kendisinin yüz yirmi mililitre bir haznesi var ve içerisine koyduğunuz suyu normal bir ütü gibi gerçekten de çok hızlı şekilde ısıtabiliyor. Belki almak isteyenler olur diye ürünümüzün tam modelini de göstereyim size. Şimdi kutumuzu açalım. Ayakta kutu açmak da gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Kutudan ürünümüzün kendisi, bir adet garanti belgesi ve içerisinde farklı farklı dillerin bulunduğu bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Ürünümüz tabii ki de şarjlı değil arkadaşlar. Kendisini bir ütü gibi prize takarak kullanıyorsunuz. Kendisi iki parçadan oluşuyor. Şöyle bir ön kısmı bulunuyor. Bunu taktığınızda giysilerinize daha yakından temas edebiliyorsunuz. Sıcak suyu çıkardığı bölüm de bu şekilde. Şu arkasında da bir led göstergesi var. Bu gösterge sayesinde içindeki suyun ısınıp ısınmadığını ve cihazın açık olup olmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Şu gördüğünüz gri bölüme de suyumuzu dolduruyoruz. Şurada bir silikon kapakçık var. Onu çıkarttığımızda gördüğünüz gibi şuradan su dolduruyoruz. Şurada da bir tetiği bulunuyor. En merak ettiğim şey aslında damlatma yapıyor mu ve gerçekten kırışık olan bir gömleği ya da giysiyi ne kadar düzleştirebiliyor. Ben günlük hayatımda eşofman, sweatshirt ve ceket giyiyorum. Gömlek giymemi gerektirecek herhangi bir iş içerisinde bulunmadım ama bazen düğünlere giderken ya da özel bir gün olduğunda gerçekten de giyinme konusunda sıkıntı çekiyorum. O yüzden bugün gömleklerimi ütüleyeceğim ve onları dolabıma koyacağım. Bu sayede düğüne gittiğimde bir giyecek şeyim olacak. Tebrikler. Şimdi suyun nasıl doldurulduğunu size göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden ben içine hızlıca bir su doldurayım.
Biraz fazla koydum galiba ama neyse. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kendisi şarjlı bir ürün olmadığı için etrafına eğer su gelmişse ya da prizine yakın bir bölgede su bulunuyorsa elinizi falan güzelce kurulayın ki çarpılmayın. Şimdi ben performansını acayip merak ediyorum. Kendisini prize takmadan hızlıca size neredeyse hiçbir yerde giymediğim çeyizlik gömleklerimi göstereceğim. Evet, gömlek tanıtım videosu başlasın arkadaşlar. Bunu geçen yaz aldım. Patronumun düğünü vardı ve dediğim gibi benim de gömleğim yoktu. Gidip bunu almıştım. Kendisi yazlık, kısa kollu bir gömlek. Şu iki tane kırmızı ve yeşil gömleği de çok öncesinde kuzenimle YouTube'da Oğuzhan Uğur'a özendiğimiz dönemler vardı. Biz de Pinç gibi programlar yapmaya çalışıyorduk. Ben de oradaki Oğuzhan Uğur'dum. Böyle gömlekler almıştım daha güzel görüneyim diye. Ama sonrasında kilo aldım falan filan, bu gömlekler bana olmamaya başladı. Ve ben de onları tabii ki de rafa kaldırdım. Hiçbir şekilde giymedim. Bunlar son derece kırışık gömlekler bu arada. Gösterdiğim üç tanesi de bayağı kırışmış. Herhangi birinden başlayabilirim diye düşünüyorum. Şu yeşil olanla başlayalım abi. Bu arada softbox'ın ışığını söktüm ve onun tripodunu kullanıyorum bunun için. Evet, gömleğimizi bu şekilde astık arkadaşlar. Öncesinde size şöyle bir kırışık halini göstereyim. Ütümüzün kablosu da bayağı uzun bu arada. Yaklaşık bir buçuk metre kadar var diye tahmin ediyorum. Ve yere konumlandırmış olduğum prizime takıyorum kendisini. Evet, kameraya çok yaklaştıramayacağım ama şu arkada gördüğünüz L E D göstergesinde yeşil yanmaya başladı. Bu içerisindeki suyu ısıtmaya başladı anlamına geliyor. Ben de hayatımda hiç ütü kullanmadım ha. Nasıl bir deneyim olacak acaba? Evet, arkadaki ışık söndü ve tetiğe bastığımda buhar çıkartmaya başladı. Şöyle bir damlatma testi yapalım. Damlatıyor mu? Herhangi bir damlatma yapmıyor ama buharı biraz az çıkarıyor şu an. Bir şey yanlış yapıyor muyum acaba diye düşünüyorum. Yapmıyorumdur herhalde. Neyse, başlayalım ütülemeye. Bu arada gömleğe birazcık fazla yakın tuttum galiba. Birazcık su gitti üstüne. Olabilir. Abi çok iyi bu arada. Harbiden işe yarıyor. Bunu aslında tripodla değil de yerde yapmam gerekiyormuş. Şimdi anladım. Neyse, ikinci gömleği öyle yaparız. Şöyle gömleğime dokundura dokundura yapıyorum. Elime alayım direkt. Daha mantıklı olacak herhalde. Abi acayip kullanışlı bir şeymiş ya. Şu an anladım. Yani tekrar kameraya gösterdiğimde ne kadar anlaşılacak kırışık olmadığı bilmiyorum ama gözle görülür bir fark var. Onu söyleyeyim. Kolunu yapayım. Nargile kafeye döndürüyor etrafı bir de. İçindeki su da artık tamamen ısındığı için. Yemin ederim ütüden daha kullanışlı bir şey abi. Bak dümdüz yaptı ya. Şu arkasına geçeyim. Büyük ihtimal bu yeşil gömlek benim birazcık çıraklık eserim olacak ama şu fil dişi rengi olan gömleğimde daha iyi bir performans sergileyeceğimi düşünüyorum. Devam edelim.
Birazcık da şu arka kısmını yapacağım. Ön taraf bayağı düğmeli olduğu için çok şey olmadı ama şöyle size arka tarafını da göstereyim arkadaşlar. Kırışıklığı şu şekilde. Bak arka tarafta daha belli oluyor. Abi buradaki farkı görmeniz lazım. Ön tarafta çok bir şey hissetmedim ama arkanın son hali böyle arkadaşlar. Yani kameraya dediğim gibi çok fazla yansımıyor ama yani gözle görülür bir fark kesinlikle var. Kaldıralım bu gömleği ve şu daha fazla belli olacağını düşündüğüm fil dişi rengi gömleğime geçmek istiyorum. Evet, gömleğin kırışıklığını size şöyle tepeden yansıyan ışıkla da göstermiş olayım. Bayağı kırışık arkadaşlar. Birazcık da böyle sağından solundan çekiştirdiğimde. Abi direkt fark ediyor ya. <laughs> Ramazan Tunç ütüyle tanışıyor. Abi fark son derece açık. Evet, şu gördüğünüz taraf ütülenmiş taraf arkadaşlar. Şurası da henüz ütülenmemiş taraf. Giysiyi biraz çekiştirerek ütülediğinizde tabii ki de daha iyi bir performans sergilemiş oluyor. Son derece iyi abi. Mükemmel. Evet, şimdi şu tarafı da ütüleyelim. İçindeki su da az kaldı ama olsun. Bir de bu gömlek birazcık kirli mi, bana mı öyle geliyor acaba? Gayet iyi abi, dümdüz yaptı orayı. İki tane gömleği ütüledim neredeyse ve içindeki su bitmek üzere. Yani her iki giyside bir içindeki suyu tazelemeniz gerekecek. Aklınızda bulunsun. Şöyle arkası da bayağı kırışık. Onu da yapayım ve gömleğin son halini size göstereyim. Evet, içindeki suyu an itibariyle bitirdim arkadaşlar ve hazırsanız önce bunu bir fişten çıkarayım, sonrasında da gömleğin son halini size göstereyim. Evet, her ne kadar ütü yapmakta çok yetenekli olmasam da ne, ya da hiç yetenekli olmasam da bayağı kırışmış olan gömleği bu hale getirdim. Şuradaki ufak tefek girintiler çıkıntılar da tripod yüzünden oldu. Dediğim gibi bunu duvara asıp ütülesem, hani o ilk başta gösterdiğim başlığı var ya, onunla daha yakından temas edebiliyorum ve gömleği son derece iyi ütüleyebiliyorum bu sayede. Ama tripoda rağmen ben ortaya çıkan şeyden son derece memnunum. Biraz daha üstünde çalışsam gömlek tamamen düğünde giyilebilecek bir hale gelecek, öyle düşünün. Evet, <laughs> ütü yaparken bayağı yoruldum. Bu arada içinde su yokken de ütüyü fişten çekmeyi kesinlikle unutmayın. Ütü son derece kullanışlı, tam olarak benim gibi bekar ve tek yaşayan insanlar için tasarlanmış aslında. Çünkü ütü dediğimiz şey gerçekten de çok zahmetli bir şey. Bunun Karaca markasına ait daha kaliteli versiyonları da var ama bu son derece uygun fiyatlı ve gerçekten de işinizi görebilecek bir şey. Eğer siz de tam olarak böyle bir şeye ihtiyacım var ve satın almak istiyorum diyorsanız açıklamadaki linke tıklayarak hızlıca satın alabilirsiniz. Ve benim anlatmadığım daha bir sürü teknik detayı var. Onları da o linke tıklayarak tabii ki de detaylı şekilde okuyabilirsiniz. Ürün ve performansı hakkındaki yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Daha fazla bu tarz ürün ve içerik için kanalıma abone olup şu an izlediğiniz videoya like atabilirsiniz. Bir sonraki ürün inceleme videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.